Selam gençler. Bugün sizlere bir şey söyleyeceğim. Kötü bir şey değil. Siz de abone, abonelikleriniz için çok teşekkür ederim. Saçımı yapamadım, özür dilerim. Yorgunum biraz. Akşam saat birde yattım da. Geç. İşte bunu söylemek için açtım videoyu. Yani sizi seviyorum. Hala abone ol, kanalıma abone olmayı gene unutmayın da. Teşekkür ederim. Yani abone olursanız daha da daha da çok sevineceğim. Yani böyle bir video paylaşmak istedim. Bu hafta sonu biraz hastayım. <coughs> O yüzden video paylaşamadım. Bir bunu paylaşayım dedim. Sizi seviyorum. Bu videoyu da paylaştım ve bay bay.